Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Ark Survival Evolved'de Parasaur'u nasıl evcilleştirilir onu göstereceğim. Şimdi videomuza geçelim. Biraz karnımız acıkmış. Hemen biraz yiyelim. Şöyle birazcık meyve toplayacağız. Meyve. Sonra bir kurdumuza bir parasaur arayacağım. <coughs> Parasaur bulunca hemen evcilleştireceğiz. Ha, şurada bir tane buldum. Burada da var bir tane. Oo, çok iyi, ağaca da takılmış. Tam burada. Şimdi arkadaşlar bunu biz yumruklayarak da evcilleştirebiliriz. Normal şeyle de evcilleştirebiliriz. Bayıltıcı okla. Ama yani bayıltıcı oklarınızı harcamak istemiyorsanız yumruklayabilirsiniz. İşte şu şekilde evcilleştiriyorum. İki tanesini zaten böyle bayılıyor. Öldürelim bunu. Ve bunları koyduk ve tehlikeli bölge diyor. Şöyle hatta üstümü de giyeyim şöyle şu hayvandan. Kuşağım da. Bu şimdi böyle evcilleşsin. Kanımız da başlamış. Yok sanırım bir hayvan hayvan. Ya şundan bir tane biraz alayım. 5 tane. Zaten yiyemiyor. Oo, bunda 200 tane deri varmış. Buna eğer yapmaya da yetiyor. Bende kaç 3 tane var. Ama bu deri yani ben buna şey yapmayacağım. Deri eğer yapmayacağım. Eğer yapmayacağım. Çünkü Ben bir sürü yaptım ama normalde bunlar hiçbir şey taşıyamıyor. Yani gereksiz. Oyuna ilk başladığınızda buna eğer yaptıysanız sonra pişman olmuşsunuzdur. Bir Stegosaurus. Bak. Bu hayvanların evcilleştirme bütün hepsi gelecek arkadaşlar. Hepsi gelecek. Ama abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Yorumlarda Yasin Güler ve diğer Ark Survival Evolved oyuncularını etiketlerseniz çok sevinirim. Ben de Ark oyuncusu olmak istiyorum. Böyle. Üf, kurda bir vursa yani kurdumuz geberecek. Oyunun babası. Oyunun babası bu ya. Stego. Stego. Dodo evcilleştirme. İlk videom Dodo evcilleştirmeydi. İkinci videom Parasaur'da daha da videolar gelecek, yapacağım inşallah. O evcilleşti. İşte arkadaşlar böyle videomu böyle canı biraz çoğalması için şöyle yedirelim. Ve arkadaşlar videomuz böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yasin Güler ve diğer Ark Survival Evolved oyuncularını etiketlerseniz çok sevinirim. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Bildirimleri açmayı unutmayınız. Daha fazla böyle evcilleştirme videoları gelecek. Görüşürüz. Bay bay.